Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deprem simülatörüne gireceğim. İlk olarak neden böyle bu oyuna gireceğimi <clears throat> soracaksanız size depremde yapılması gereken ve yapılmaması gereken şeyleri göstereceğim. İlk oyunumuz arkadaşlar, adını görüyorsunuz siz. Eğer oynamak isterseniz yazarsınız. E, açıklama kısmına belki linkini koyarım ama yok ya, koymam. Neyse. Ee, işte e, oyunun adı böyle. Şimdi oyuna gireceğiz. Şimdi ben sizden önce oyunlara baktım. Yani en güzelleri arasından buydu. Şimdi bu oyuna girelim. Evet, girmesini bekliyorum. Bayağıdır da video atmıyorum. Ya atıyorum da şey böyle sesli video atmıyorum. Ondan ha bakın gördüğünüz şekilde şu an deprem oluyor. Şimdi deprem anında yapılması gereken ilk olarak sabit bir dolap bulmanız lazım. Sabit bir dolap, mesela şu dolaba tutunun. Çök kapan tutun yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Maalesef Roblox olduğum için böyle çök kapan tutunu yapamıyorum ben. Ama siz böyle yapacaksınız. Çök kapan tutun. Sabit bir eşyada olmanız gerekiyor. Dolap olabilir. Veya dolap olabilir. Başka ne olabilir? Bilmiyorum başka ne olabilir. Ama sabit bir eşyanın yanına geçin. Gördüğünüz gibi bu da e, bu oyuna girmiş deprem simülatörüne. Gördüğünüz gibi ve dikkat etmeniz lazım. Ee, böyle sabit olmayan eşyaların yanına sakın gitmeyin. Ve birinci deprem geçtikten sonra, mesela bir tane deprem oldu, geçtikten sonra sakın dışarı çıkmayın. Eğer ikinci deprem olursa diye biraz daha evin içinde e, çök kapan tutun yaparak kalın yani bence öyle yapın. Bu diğer türlü ikinci deprem olursa yakalanırsanız, eğer merdivendeysiniz veya e, o yakalanırsınız çok kötü olabilir, bina falan yıkılabilir. En azından evin içi biraz daha yani iyi merdivenlerden. Ve ikincisi, eğer tek tek katlı bir evde yaşıyorsanız ilk olarak deprem bittikten sonra hızlıca e, deprem çantası çantanızı alıp dışarı çıkın. Mesela bu ev tek katlı şu an. Ve düzlük bir alana gidin. Sakın yani böyle ağaçların olduğu, elektrik direklerinin olduğu, yan, e, olduğu yerlere girmeyin. Çünkü eğer elektrik direği falan düşerse elektrik çarpabilir. Allah korusun, veya ağaçların yanına ağaçlar kafanıza düşerse daha kötü bir şekilde ölebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi böyle. Biraz sesini kısacağım ben oyunun. Gerçi neyse, sesini kısayım ben. Gördüğünüz gibi. Mesela böyle tablolardan biraz uzak durun yani. Öyle gelmeyin.
Ee, mesela bu sabit dolap mı? Sabit dolap belli ki sallanmıyor. Yani böyle çarpın. Tabii benim gibi Roblox'ta olduğu için böyle tırmanma şeyi eklemiş ama benim gibi böyle tırmanmayın. Gördüğünüz gibi. Yani burada oyunun dışı gözüküyor. Sonra bu ipler sayesinde sallanıyoruz. Evet. İşte sonrasında böyle yanında durun. Böyle elinizi tutun. Çök kapan tutun yani. Aynı şeyi tekrarlayın. Ve böyle kalın deprem bitene kadar. İkinci deprem olursa diye gene bekleyin. Tabi dediğim gibi birinci katlardakiler çıkabilir deprem çantasını alıp hızlıca ve düzlük bir alana geçmeliler. Neyse şimdi ben ikinci oyuna geçeceğim. İkinci oyun biraz benim oyunum kastığı için ikinci oyunda bilmiyorum yani çok kasarsa eğer o oyundan çıkarım. Neyse ben ikinci oyuna geçeceğim. Arkadaş, arkadaşlar ikinci oyun bu. Bu oyun biraz benim grafik e, grafikleri sıfır alsam da kastırdığı için eğer kasmazsa gireceğim ama kasarsa çıkacağım bu oyundan. Başka bir oyuna geçeceğim. Bu oyun on ikinden daha fazla bir deprem hissiyatı veriyor. dokuz nokta sıfır evet deprem şeyi hissiyatı veriyor. Ve biraz daha gerçekçi olduğu için gördüğünüz gibi grafiklerim benim biraz kasıyor. Bakın çok kasarsa dediğim gibi çıkacağım. Hadi inşallah kasmaz. Tamam. Çok kasmıyor ama ben gene de bir ayarlarından grafiklerime bakayım. Tamam. Kapalı. Gördüğünüz gibi şu an dokuz nokta sıfırlık bir deprem oluyor. Gördüğünüz gibi. Bakın. Mesela arabaların tekerlekleri yok. Sanırım adam onu yanlış kodlamış. Ve gördüğünüz gibi mesela bu evdesiniz diyelim. Durun. Bu ev, böyle bir evdeysiniz. Mesela ev tam yıkılacakken gene çok kapan tutun yapın. Böyle sabit bir eşyanın yanında. Mesela ev tam çok yıkılacak gibi oldu. Gene öyle şekilde kalın. Sonrasında eğer ev yıkılırsa mesela bu ev gibi yıkılıyor mesela şu an bu ev. Ee, taş veya taş veya ve benzeri şeyleri kullanarak ses çıkarmaya çalışın. Sakın ama sakın e, ağzınızla ses çıkarmaya çalışmayın. Yani bağırıp çağırıp diğer türlü enerjiniz, enerjiniz bitecek ve ses istedikleri zaman mesela diyecekler orada insan olduğunun e, tam böyle duymak için sizden ses çıkarmanızı isteyecek. Ama siz eğer bağırsaydınız orada sizi duymasalardı yani enerjiniz bittiği zaman ses çıkaramazdınız ve işte enerjiniz biterdi yani. Kötü yani. Sakın yapmayın öyle bir şey yani. Ağzınızda mesela ses çıkarmayın. Sadece taşla e, tuğ, tuğlayla kullanmayın. Taşla filan. Taş ve sert şeylerle kayaları yanınızda mesela bir kaya var diyelim. Ona böyle sertçe vurun yani. Ses çıkarın yani. Tabi dediğim gibi şeyden yapmayın sakın. Ağzınızda ses çıkarmayın.
Mesela şu an oluyor. Mesela şu evdeyiz diyelim. Ben şu eve doğru hızlıca koşmaya çalışıyorum şu an. Mesela böyle tek katlı bir ev. Durun. Gireyim bari içine. Yani o kadar şey ki şu an. Oyun kasıyor ki. Heh. Mesela yatakta uyuyorsunuz ve yakalandınız diyelim. Ay kafama bir şey geldi. Taş şapka geldi neyse. Dur. Bunda uyuma efekti vardı ya, ben onu görmüştüm ama işte şu an uyuyamıyorum. Sanırım deprem şu an olduğu için uyuyamıyorum. Siz yataktasınız diyelim, deprem olduğunu hissettiğinizde uyandınız diyelim. Hemen sağlam bir eşya. Mesela bu dolap. Bu dolap şu an sabit olmalı. Sabit bir dolabın yanına veya bir şeyin yanına böyle çok kapan tutun yapın. Eğer telefonunuz yanında, yanınızdaysa veya tabletiniz, onlarla polisi arayın. Ay polis değil, AFAD'ı arayın. Çünkü diğer türlü ve deprem bittikten sonra deprem çantanızı alıp hemen dışarı çıkın ve sakin olmanız gerekiyor. Ve gene düzlük bir alana geçin. Mesela şu an ben deprem bitti diyelim. Yani öyle diyelim yani şimdi. Deprem bitti diyelim, hemen dışarı çıkın ve düzlük bir alana geç mesela. Bu yol olabilir. Yok, yol olmaz. Ama işte böyle düzlük bir alana geçin. Mesela yanınızda ev, yüksek katlı ev veya direkt ağaç gibi şeyler olmaması lazım. Full düzlük olsun. Oraların yanına geçin ve orada bekleyin. Deprem çantanızdan çıkan yiyecek, kuru yiyecekler, özellikle koyulması gereken şeyler. Kuru yiyecek ve sularınızı susadığınız zaman için ve acıktığınız zaman o kuru yiyecekleri yiyin veya konserve falan olabilir. Sonra bisküvit. İşte öyle şey yapın. Ee, bir gün de olsa hayatta kalmaya çalışın. Ondan sonra zaten AFAD gelir. Yani büyük bir ihtimalle. Gelmezse de siz eğer telefonunuz yanında, yanınızdaysa AFAD'ı arayın. Mesela gördüğünüz gibi bu çocuk gibi köprüde kalmayın. Köprü yıkılabilir. Gördüğünüz gibi hatta yolları yıkılmış. Veya e, ben önceden girdiğimde burası su baskını olmuştu deprem olduğu için. Mesela o tarz şeyler de olabilir. O yüzden full düzlük bir alana geçin. Neyse. E, ikinci oyuna geçelim. Neyse ben ikinci oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar bu seferki oyun adını görüyorsunuz. Şu anlık sıfır kişi oynuyor ve ben bu oyuna gireceğim. Yani ikinci, üçüncü oyunumuz oluyor. Evet, üçüncü oyunumuzun adı oydu az önce. Bak, bakarsınız siz geriye sarıp.
Ve bu bilgileri gençler e, sakın yani ileri sarıp ama bir şey olmaz ben deprem bölgesinde yaşamıyorum derseniz asla hiçbir şey yapamazsınız. Siz de bir gün belki deprem bölgesinde yaşayabilirsiniz. Ve bakın gördüğünüz gibi bu seferki bayağı şiddetli bir deprem. Ama sabit bir eşya yok. Mesela bu dolap sabit gibi gözüküyor. Ve bu dolabın yanına geçip çok kapan tutun yapın. Yapamıyorum, evet. Mesela böyle yanına geçin çok kapan tutun yapın. Ve böyle hiç sabit bir eşya yoksa duvar şu e, sert eşyalar, bulaşık makinesi olabilir veya çamaşır makinesi. Onların yanına geçin. Onların yanına çok kapan tutun veya e, böyle yanına yatıyor gibi bir şey oluyorsun. Hayat üçgeni yaratın. Ve o, o zaman belki depremde korunabilirsiniz. Hiç eş, sabit eş, eşya, evet, eşya yoksa sabit eş, eşya. Sabit eşya varsa hemen sabit ve sağlam eşyaların yanına geçip çok kapan tutun yapıyoruz. Bu bayağı şiddetli bir şey, deprem oluyor şu an mesela buradaki. Oyunun dışına bakalım hatta. İkinci ev falan var mı? Bir reset çekeceğim. Belki ikinci ev falan olabilir. Bakalım. Belki ikinci ev var mı diye bakacağım. Çünkü ben az önce dışarı baktım. Yok. İkinci ev yok. Mesela bu deprem hissiyatı. Şöyle. Sabit eşya mesela. Bu dolap sabit diyelim. Şu an bu sabit değil ama az önce zaten sabit olmayan eşyalarda ne yapmanız gerektiğini göster söyledim. Sabit olan, sabit diyelim bu eşya. Hemen yanına geçin, çok kapan tutun yapın. Neyse. Dördüncü oyunumuza geçelim o zaman. Ben dördüncü oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar bu seferki oyunda sanırım evet evle evde sanırım gene depremi yaşıyoruz. Ve girelim oyunumuza. Oyunumuzun adı, yani siz eğer şu şu üstteki yazıyı yazarsanız zaten tüm oyunlar çıkacaktır veya Türkçe yazabilirsiniz. Ben Türkçe yazmanızı tercih ediyorum. Diğer türlü çıkmıyor oyunlar. Türkçe deprem simülatör yazın. O zaman çıkar, çıkar. Mesela bakın. Burada mesela sabit bir eşya arayın. Ne var mesela burada şu an sabit olarak? Şu an burada mesela şu yer sabit. Mesela bunun yanına çok kapan tutu yapılır mı çok bilmiyorum ama eğer hiç sabit eşya yoksa dediğim gibi çamaşır makinesi ve bulaşık makinesi yanına falan şey yapabilirsiniz. E, hayat üçgeni ulaştırabilirsiniz ama onlar da yok diyelim. Siz yani e, onlar böyle şöyle e, dolaplıysa eğer, dolabın içindeyse giremiyorsanız bu tarz şeylerin yanına çöp kapan tutu yapabilirsiniz. Bilmiyorum yani yapabilir misiniz ama bence yapabilirsiniz. Mesela üst katta yakalandınız diyelim. Üst katta sabit bir eşya bulun. Eğer sabit bir eşya varsa dediğim gibi çöp kapan, onun yanında çöp kapan tutun yapın. Ama hiç sabit eşya yoksa, bir dakika balkona çıktım. Hiç sabit eşya yoksa, yani hiç yoksa Ya şu duvarın yanına falan belki yapabilirsin ama yok. O belki olmayabilir. Yani mesela bakın bu evde bulaşık makinesi gibi şeyler yok. Yani en kötü duvarın yanına çöp kapan tutun yapacaksınız. Burada ipuçları yazıyor. Küçük ipucuna basalım. He, Robux'uymuş. Büyük. Bunlar da mı Robux? Evet. Mesela burada e, dur koltuğa oturdum. Bir dakika. Şeye sıkıştım ya. Buraya sıkıştım. Heh. Çıktım. İşte yani sabit beşenin yanına çöp kapan tutun yapın. Mesela burada e, bu dolap sanırım. Dolap bildiğiniz sallanıyor. Çok pis bildiğin yere vurup şey oluyor. Mesela balkondan bakalım. Merak ettim şu an balkondan bakacağım. Gördüğünüz gibi deprem. Dışarı bir çıkalım hatta. Çıkamıyoruz mu dışarı? Dışarı çıkıp e, dışarıda ne yapabileceğinizi söyleyeceğim. Tabii söylemiştim ben her şeyi ama gene de bir dışarıda çıkıp göstermek istiyorum. Söylemek istiyorum yani. Sanırım oyunda dışarı çıkmak yok. Gördüğünüz gibi burada görünmez bir blok var sanırım. Gördüğünüz gibi. İşte yani çöp kapan sağlam ve sabit beşen yanına çöp kapan tutun yapın. Eğer o da yoksa bulaşık makinesi, çamaşır makinesi lerin yanına yaşam üçgeni oluşturun. Tamam ben e, dört, beşinci oyun mu oluyor? Sanırım beşinci oyun oluyor. Ben beşinci oyunu da geçeceğim. Arkadaşlar ben bir tanesini atlamışım. Bu beşinci oyun olsun o zaman. Bir tane atlamışım ondan. Bunu beşinci oyun olarak sayıyorum. Oradaki adı yazıp oyunu bulabilirsiniz. Ama deprem simülatörü yazarsanız hepsi çıkıyor. Ben İngilizce de yazdım ama çıkmadı maalesef. O yüzden Türkçe yazmanız gerekiyor. Türkçe yazın zaten bunların hepsi çıkacak. Yani açıklama kısmında link vermeyeceğim, ondan yazın. Yani dediğim gibi deprem simülatörü yazarsanız hemen çıkıyor oyun. Yani oyuna girmesini bekliyorum. Evet. Evet, oyuna giriyor şu an. Ve evet oyuna girdi. Evet. Şu an hemen adresini kapatalım. Mesela şu an burada ne oluyor? Burada bir tane araba var. Şu an deprem olmuyor sanırım. Bu depremden sonrası mı? Bakın evler yıkılmış çünkü. Sanırım deprem olmuş sonrasını gösteriyor. Şuradaki ev yıkıldı daha yeni. Gözümün önünde yıkıldı. Bir dakika, o benim sanki şuradaki ev gözümün önünde yıkıldı ya. Gördüğünüz gibi. Ve Roblox tabelası var. Yere düşmüş.
Evet abi, ev bildiğin yıkılıyor. Yerin altına göçüyor. Çöküyor. Buradaki ne? Burada da bir tane ev ikiye ayrılmış. Böyle bir şey de olabilir gerçekten. Mesela bakın burada toprak ayrılıyor. Bakın toprak böyle. Yani bilin birleşme kısımları şu oluyor. Evet ve bu ev bilin dünyanın altına düşüyor. Oyunun dünyanın altına. Evet, buradaki evler bayağı göçmüş. Şu niye havada duruyor? Garip, bu havada duruyor. Veya benim oyunum kasıyor ya. Benim oyunum kasıyor. Mesela burada bir tane araba var. Araba pert olmuş. Yani oyunda sanırım arabalar kaz, e, kaza yapsa bile kırılmıyor ama gene de ters takla atmış. Gördüğünüz gibi. Sanırım bu oyunda evlerin içine falan girip e, o deneyimi yaşayamıyoruz. Yani başka bir oyuna mı geçsem yoksa şuradaki arabayı bir kullanacağım, merak ettim. Ve şu an deprem mi oluyor acaba yani? Ha, iyi hiç yani bence depremden sonrası şu an bu. Yani sizce arkadaşlar deprem oluyor mu abi? O sallanıyoruz biraz, sallanıyor. Evet, biraz sallanıyormuş. Biz yürüdüğümüzden hissetmiyoruz. Evet, mesela burada bir tane araba var. Eğer arabanız varsa arabanıza deprem çantanızı falan koyun ve arabanızı sürün. Mesela ben şu an bu arabayı süreceğim. Eğer sürebilirsem. Araba sağa sola dönmüyor. Çok zor dönüyor. Bakın. Evet, arabalar bu arada bayağı gerçekçi olmuş. Neyse, şu an konumuz yani gerçekçi olmasıyla alakası değil. Öz gibi. Abi dur. Abi gaz pedallarını karıştırıyorum. Ee, hadi mesela böyle karşılaştınız diyelim mesela öyle bir toprak var. Arabanız çıkamıyor patika yoldan. Eğer yanınızda bir yerlerde de mesela böyle patika olmayan bir yol varsa, yani patika derken yani böyle bakın mesela bu araba şu olmuş. Ay bu yol bildiğiniz böyle şu olmuş. Ee, nasıl diyeyim? Yine yani yol yolla ayrılmış. Biraz yukarı kalkmış bu. Ondan arabanız geçemiyor diyelim. Mesela şu yanınızda bir tane yol var diyelim. Bak şurası. Durun. Göstereceğim şimdi. Şurası mesela ee, burası gibi havaya kalkmamış diyelim. O zaman işte oraya oradan çıkıp yolunuza devam edin. Ve bu arada arabam parçalandı. Evet, arabam parçalandı şu an. Baksanıza. Ay düşüyorum düşüyorum düşüyorum. O oyun çok gerçek, motora bak. Bilin gerçekçi yapmışlar ama neyse. Evet. Ee, Gördüğünüz gibi. Gaza basıyorum, gitmiyor araba. Ha, el freni çekilmiş. Bir dakika, düşüyoruz. Hayır, düşüyor. Araba pert oldu. Evet, ne oldu abi? Ana, burada kaldık. Yok, benim oyunum kasıyor ya. Tekerler gitti, evet öldüm. Orada korna da varmış. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çünkü video şu an on dokuz yirmi bir dakika olmuş. Montajda montajladığım zaman belki öyle olmaz ama neyse. Videomuz burada sona ersin. Bu videoda size depremde ne yapılır ne yapılmaz diye gösterdim. Ve ne yapılmaz diye gösterdim mi ya? Evet evet söyledim. Ee, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.